Evet arkadaşlar, herkese selamlar. 10. sınıf coğrafya yazılısı kapıda. Şimdi sizinle süper hızlı bir tekrar yapacağız. Sınavda çıkması muhtemel kilit konuların üzerinden geçeceğiz ve bilgilerinizi şöyle bir yoklayacağız. Hazırsanız haydi başlayalım.
Bu tekrar boyunca size tam da sınavda karşınıza çıkabilecek tarzda sorular yönelteceğim. Bakalım en kritik ünitelerdeki temel bilgilere ne kadar hakimsiniz? Kendinizi test etmeye hazır olun, başlıyoruz.
Peki yol haritamız ne? Önce coğrafi bilgi teknolojileriyle başlayacağız. Yani dünyayı dijitalde nasıl anlıyoruz ona bakacağız. Oradan doğal sistemleri atlayıp gezegenimizi şekillendiren o muazzam güçleri inceleyeceğiz. Sonrasında beşeri sistemlerle insanın yeryüzündeki macerasına odaklanacağız ve en sonda da sınavda çok işinize yarayacak bomba bir ipucu vereceğim.
Ve ilk turumuz başlıyor. Dünyamızı haritalamak. Bu bölümde coğrafyanın teknolojiyle nasıl iç içe geçtiğini ve bu modern araçları gezegenimizi daha iyi anlamak için nasıl kullandığımızı göreceğiz. Yani ikinci ünitenin tam kalbine iniyoruz.
Hadi hemen bir sınav senaryosuyla başlayalım. Gözünüzde canlandırın, büyük bir deprem olmuş. Ders kitabınızda adı geçen iDES gibi coğrafi bilgi sistemleri yani CBS ve uzaktan algılama teknolojileri o kaosun ortasında ne işe yarar? Somut olarak bize ne fayda sağlar? Düşünmek için birkaç saniyeniz var.
Cevap aslında çok net ve hayati. Her şey hız ve doğru karar demek. Bu teknolojiler sayesinde uydulardan, dronlardan gelen görüntülerle hangi binalar yıkılmış, hangi yollar kapanmış anında görüyoruz. Böylece kurtarma ekiplerini en güvenli ve en hızlı yollardan yönlendirebiliyoruz. Yani doğru yardımı doğru yere olabilecek en hızlı şekilde ulaştırıyoruz.
İşte size tam bir klasik yazılı sorusu. Harita becerilerini ölçmek için birebir. Bu coğrafi unsurları bir harita üzerinde gösterecek olsanız hangisi için nokta, hangisi için çizgi, hangisi için de alan kullanırdınız? Hadi bir gözünüzde canlandırın bakalım.
Evet, doğru cevaplar burada. Ama bakın, burada asıl ilginç olan ve unutmamanız gereken şey şu. Ölçek her şeyi değiştirir. Mesela bir dünya haritasında İstanbul nedir? Küçücük bir nokta. Ama bir İstanbul haritasını açtığınızda artık o kocaman sınırları olan bir alandır. İşte bu prensip coğrafi verileri yorumlarken her zaman aklınızda olmalı.
Teknolojiyi bir kenara bırakıp şimdi gezegenimizin kendisine, onun o ham gücüne odaklanıyoruz. İkinci turumuz hareket halindeki dünya. Üçüncü ünite ile ayaklarımızın altındaki zeminin aslında ne kadar dinamik, ne kadar hareketli olduğunu göreceğiz.
Wegener'in Pangea teorisini hepimiz biliyoruz, değil mi? Hani bir zamanlar bütün kıtalar tek bir parçaydı. Peki bu devasa kara kütlelerini bugün bile hareket ettiren, dünyanın derinliklerindeki o görünmez motor ne?
İşte o motorun adı, mantodaki konveksiyonel akıntılar. Bunu kaynayan bir çorba tenceresi gibi düşünebilirsiniz. Alttan gelen çekirdek ısısı magmayı sürekli hareket ettirir ve bu devasa, yavaş hareket üzerindeki levhaları yani kıtaları bir sal gibi yüzdürür. Bütün depremlerin, volkanların, dağların oluşmasının arkasındaki ana neden tam olarak bu.
Şimdi de yeryüzüne çıkalım. Karşınızda çok meşhur yeryüzü şekilleri var. Bunları adeta bir heykeltıraş gibi yontan dış kuvvetlerle eşleştirebilir misiniz? Hangisini rüzgar yaptı, hangisini su, hangisini buzullar? Hadi bakalım.
Ve doğru eşleştirmeler. Bu tablo bize aslında coğrafyanın ne kadar renkli ve çeşitli olduğunu çok güzel gösteriyor. Farklı iklimler ve farklı yerler, rüzgarın oyduğu çöldeki mantar kayalardan, buzulların şekillendirdiği o muhteşem fiyortlara kadar nasıl da kendilerine özgü, benzersiz manzaralar yaratıyor, değil mi?
Şimdi de kayaların nasıl parçalandığına, yani çözülme konusuna gelelim. İki tane zıt ortam düşünün. Bir yanda gündüzle gece arasında müthiş sıcaklık farkları olan kupkuru bir çöl, diğer yanda ise sürekli nemli ve sıcak bir yağmur ormanı. Bu iki yerde kayalar aynı şekilde mi parçalanır? İşte fiziksel ve kimyasal çözülme arasındaki en temel fark burada yatıyor.
Buradan aklımızda kalması gereken şey çok basit. Çöllerdeki gibi büyük sıcaklık farkları kayaları fiziksel olarak çatlatır, yani sadece parçalara ayırır. Ama yağmur ormanlarındaki bol su ve sıcaklık kayanın kimyasal yapısına saldırarak onu temelden değiştirir, adeta eritir. Kısacası biri kırıyor, diğeri çözüyor. Sınav için bu ayrım çok önemli.
Ve geldik son turumuza. İnsanın ayak izi. Şimdiye kadar doğal kuvvetleri konuştuk. Şimdi sahneye gezegenin en etkili gücü, yani bizler, insanlar çıkıyor. Dördüncü ünitede insanların yeryüzünü nasıl şekillendirdiğine odaklanıyoruz. Haydi zamanda bir yolculuk yapalım, tarihin en başına gidelim. İlk büyük medeniyetler, hani Mezopotamya, Mısır, neden tam da o nehirlerin kenarlarını seçtiler? Bir yerleşim yeri kurmak için hayati olan o üç ortak coğrafi özellik neydi sizce?
Cevap aslında hiç şaşırtıcı değil. Hatta çok tanıdık. Her şey üç temel ihtiyaca dayanıyor. İçmek ve tarım yapmak için su, karınlarını doyurmak için verimli topraklar ve yaşanabilir ılıman iklim koşulları. Düşünsenize, binlerce yıl geçmiş, biz bugün bir ev alırken hala nelere bakıyoruz? Aşağı yukarı aynı şeylere.
Her şehrin bir ruhu, bir kimliği vardır, değil mi? Peki bu şehirleri büyüten, onlara bugünkü kimliğini veren o ana, o baskın fonksiyon neydi? Bakalım bu şehirlerin DNA'sını çözebilecek misiniz? İşte bu tablo bir şehrin kimliğinin genelde onun ana ekonomik motoru ya da siyasi rolü tarafından nasıl şekillendiğini net bir şekilde gösteriyor. Essen'i kömür, Oxford'u üniversitesi, Ankara ise başkent olması var etmiş. Şehirler sadece binalar yığını değil, belli bir fonksiyon etrafında şekillenen canlı organizmalar gibidir.
Şimdi de biraz daha büyük resme bakalım. Bir yere köy, diğerine şehir dememizi sağlayan şey tam olarak nedir? Bu ayrımın arkasındaki resmi kriterler ne? Ve daha da önemlisi, küçücük bir köy zamanla nasıl oluyor da dev bir metropole dönüşüyor?
Bu ayrımın temelinde iki ana faktör yatıyor. Birincisi tabii ki nüfusun büyüklüğü. Türkiye için bu sınır genelde 10 bindir. Ama ikincisi ve asıl önemlisi ekonomik faaliyetlerdir. Kırsal yerlerde insanlar toprağı işlerken şehirler sanayinin ve hizmet sektörlerinin kalbinin attığı yerlerdir.
Peki bu dönüşüm nasıl oluyor? Genellikle bir zincirleme reaksiyon şeklinde. Her şey bir kıvılcımla başlıyor. Diyelim ki oraya yeni bir fabrika açıldı veya bir maden bulundu. Bu yeni işler demek. Yeni işler göçle insanları çeker. Nüfus artar ve bir bakmışsınız o küçük köy artık hareketli, kalabalık bir şehre dönüşmüş.
Evet, bu hızlı tekrarımızın sonuna geldik. Tüm bu bilgileri aklınızda tutarken sınavda size ciddi avantaj sağlayacak son bir stratejik tavsiyem var.
Arkadaşlar bakın bu çok önemli. Sınavda başarılı olmak sadece metinleri okumakla olmaz. Coğrafya görsel bir derstir. Ders kitabınızdaki o tektonik haritaları, iklim grafiklerini, yer şekli fotoğraflarını çok dikkatli inceleyin. Onlar aslında birer soru adayı. Sınavda karşınıza kesinlikle bir görsel yorumlama sorusu gelecek ve o görselleri okuyabilmek size çok değerli puanlar kazandıracak.
Bu işi başaracağınıza gerçekten eminim. Daha fazla kaynak ve konu anlatımı için ekranda gördüğünüz YouTube kanalına da mutlaka bir göz atın. Sınavınızda hepinize bol şans dilerim.